Ben meşhur Sabuncu Sofi. Hizmet amaçlı başladık. Ee, tabii biz bu işe başladığımız zaman sadece iki çeşit sabun vardı. Bir bıttım sabunu, bir de defne sabunu vardı. Biz bunlardan başladık. Tabii zaman içerisinde bu iş gelişti. Hani artık büyük firmalar, e, holdingler bile bu işe el attı. O yüzden şu anda sabun çeşitleri çok. Baksan zaten sabun piyasasına belki dört yüz çeşit, beş yüz çeşide yakın bir sabun çeşidi oldu yani. Tabii önce bu kadar fazla bir ilgi yoktu. Çünkü e, o dönemlerde kimse sabuna bu kadar rağbet göstermiyorlardı. Normal sıradan sabunları alıp kullanıyorlardı. E, pek fazla bu sabunlardan haberdar değillerdi. Tabii zaman içerisinde e, insanlarımız daha da bilinçleşti. Bu sabun çeşitlerinin çoğalması da sabunlara olan ilgiyi arttı. Şu anda e, mesela kullanım çok güzel yani. Alanlar da memnun yani. E, tabii bu sabunlarda biz kimsenin e, malını alıp satmıyoruz. Biz kendi ürünümüzü satıyoruz. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz satıyoruz. Sabunlarımıza hepsine e, zeytinyağı kullanıyoruz. Zaten e, sabun piyasasında da biz kendimizi kanıtlamışız yani. Şimdi biz kostikli sabun yapıyoruz. E, bazı müşteriler tarafından e, kostik kullandığımız için olumsuz tepki alıyoruz. Fakat yani cildi saçı temizleyen kostiktir. Yani kostiksiz sabun aynen şampuan gibidir. Nasıl ki şampuan cildi temizlemezse kostiksiz sabun da aynen öyledir. Ha bunun oranı vardır, ölçüsü vardır. Rastgele insan bu işi yapamaz tabii. Bu e, çekirdekten yetişme olması lazım yani. Kostik sabun maddesi köpük yapan işte. Sabundaki köpüğü yapan yani. Sabun çeşitlerimiz çok. Yani şu anda e, en çok sattığımız sabun e, birkaç çeşit en fazla tükettiğimiz sabundur. Ki o da bıttım sabunu, defne sabunu. Bir de mesela sedef, egzama, mantar, alerji kaşıntı için özel yapmış olduğumuz bir sabun var. E, onu da dört çeşit malzemeden yapmışız. Ardıç katranlı olarak geçer. Normal piyasada ardıç katranı yalnızdır. Bizdeki dört karışımdır. Ardıç katranı, çam katranı, kükürt zeytinyağı karışımıdır. E tabi bu sedefe, egzamaya, mantara, alerjiye, kaşıntıya, uyuza, yani ciltle alakalı her türlü hastalığa şifadır bu sabun. En çok sattığımız çeşitlerden biri o. Defnedir, bıtımdır. Özellikle bu son zamanlarda bayanların fazla ilgi göstermiş oldukları eşek sütlü, keçi sütlü bir sabunumuz var. Ee, Hani en çok tüketilen, en çok sattığımız ürün bunlar. Eşek sütü, keçi sütü sabun da özellikle bayanlar ten açıcı olarak kullanıyorlar. Ee, gerçekten de yani randımanlı bir sabun. Alan memnun yani. Zaten daha e, o farkındalık oluşmamış yani. Yani şu anda gerçekten e, milletten sabunlara karşı beklemiş, beklemiş olduğumuz ilgiyi göremiyoruz. Ee, yani adam ne buluyorsa onu kullanıyor yani. Kozmetik ürünlerin tamamında kimyasal var yani, bu bir şey değil yani. Ee, bir de sabun gibi değil, az önce dediğim gibi yani kostikli sabun ki özellikle cildi temizler, mikrop öldürücü, antiseptik mikrop öldürücü özelliği var zaten, sabunlu sabun yapan kostiktir yani. E, sabunda bu özellik, şampuanda bu özellik yok. Bir de artı kimyasal kullanılıyor. En çok ilgi gösteren dışarıdaki müşterilerimiz, e, hem dışarıdan gelenler hem biz dışarıdan sipariş alıyoruz. Şehir dışına hemen hemen seksen bir ilin e, çoğuna sabun gönderiyoruz yani. Sabun diye adama veriyor. Şöyle düşünmek lazım. Bugün bakın bir kilo zeytinyağı elli lira, elli beş lira. Adam piyasada bir kilo zeytinyağlı sabun on beş liraya, yirmi liraya, yirmi beş liraya satıyor. Yani düşün ya, bir kilo zeytinyağı elli elli beş lira. Sen buna ne kullanmışsın? E tüketici de bunu bilmiyor yani. Biraz da sabuna parlaklık veriyor. Tamam işte temiz sabun diye alıp götürüp kullanıyor yani. Ondan sonra da işte yok cildimde kuruma yap yapıyor, saçta matlaşma yapıyor. İşe yaramadı. E tabi yaramaz yani.